Hoş geldiniz, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldiniz. Baştan alacağız, hoş geldiniz. Oturun, buyurun oturun. Oturun bak geçelim. Değerli basın mensupları, sevgili Denizliler, Denizli'de özellikle Zorlu annemize, Zorlu annemize Allah'ından rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Evet, ama Denizli'ye gidince de Türkiye'mizin siyasal, sosyal, ekonomik konularını da sizlerle paylaşmak istedim. Özellikle Filistin'de devam eden zulmü Türkiye Değişim Partisi olarak kınıyoruz. Kınamak da kafi değil, bugüne kadar barış ilan edilmemesi, o kadar insanımızın orada mağdur edilmesi son derece düşündürücüdür. Amerika Birleşik Devletleri ne yazık ki kendisine sıra geldiği zaman demokrasiden, barıştan, özgürlükten bahseder. Ama Filistin'de bizim evlatlarımız, bizim kardeşlerimiz şehit olurken günlerce sesini çıkarmadı ve günlerce oradaki zulmü seyretti. Bu Amerika Birleşik Devletleri'ne yakışmamıştır. Amerika Birleşik Devletleri barıştan kolay kolay söz etmesin. Buradan hiç olmasını arzu etmem. Ama Amerikalı vatandaşlar, yetkililer şöyle bir şey düşünsünler. New York'ta beşinci caddede yolun sol tarafındaki kilisede ibadet yapılırken dışarıdan silah sesleri gelse ya da oradaki ibadet eden yurttaşlara karşı fiili bir bombalama olayı olsa acaba Amerikalılar ne düşünür? Biz Türkiye Cumhuriyeti olarak asla ve asla silahlar gelsin istemeyiz. Biz dünyanın her yerinde barış olmasını arzu ederiz. Ama Filistin'de Müslüman kardeşlerimize karşı yapılan zulmü de asla ve asla doğru bulmayız. Sevgili arkadaşlar, geçen hafta Samsun'daydım, Ordu'ya geçtim, oradan Giresun'a geçtim, daha sonra da Çorum'a geldim. Ülkemizin her noktasındaki yurttaşlarımızla görüşmeye özen gösteriyorum. Ama özellikle Çorum'da yaşadığım olaylar beni alabildiğine etkiledi. Çorum'daki esnaflarımızın ekonomik nedeniyle üç esnafın gerçekten kendi hayatına son vermesi son derece üzüntülü bir olaydır. Buradan da bir kez daha Ankara'da iktidara sesleniyorum. Kısa çalışma ödeneği pandemi süresi içerisinde mutlaka devam etmesi lazım.
Esnaflarımıza desteğin yoğun olarak, yoğun olarak mutlaka devam etmesi lazım. on altı aydır, on altı aydır maalesef kapalı olan işletmeler var. on altı aydır kapalı olan bu işletmelerin sesine de mutlaka ve mutlaka kulak vermemiz lazım. bir Haziran itibariyle normalleşmeye geçme esnasında on altı aydır kapalı olan, seslerini çıkarmayan ama son derece mağdur olan sektörlerin de göz önünde bulundurmasını önemli, önemli beklemekteyiz. on altı aydır kapalı olan bu yerlere baktığımız zaman yaklaşık olarak yedi buçuk milyon e, yurttaşımızı kapsayan bir durum. Biraz daha on altı aydır kapalı olan yerleri, sanatçılarımızı, tiyatrolarımızı, kapalı mekanları, düğün salonları, kahveleri de işin içerisine katarsak on dört milyon yurttaşımızı ilgilendiren önemli bir konu, konudur. Pandemi koşulları nedeniyle açık hava olan yerler Avrupa'da olduğu gibi dışarıya masa atmak kaydı şartıyla pandemi koşullarına da uyarak on altı aydır kapalı olan yerlerin açılmasını önemli Türkiye Değişim Partisi olarak beklemekteyiz. otuz bir Mayıs itibariyle emlak ve çevre vergilerinin ödemesinin son günü. Buradan Türkiye'deki bütün büyükşehir belediye başkanlarına sesleniyorum. Hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden büyükşehir belediye başkanlarına seslenmek istiyorum. Lütfen bir araya gelin. İş yerleri kapalı. Bütün esnaflarımız, bütün tüccarlarımız, bütün çalışanlar, emeklilerimiz, birer tane iki tane dairesi olanlar var, perperişan vaziyetteler. Şu anda emlak vergilerini, çevre temizlik vergilerini ödemeleri ne yazık ki mümkün değil. O nedenle Büyükşehir Belediye Başkanlarından beklentimiz hemen bir araya gelerek yurttaşlarımızın bir nefes almasını sağlamalılar ve demeliler ki biz hiçbir şekilde vade farkı, hiçbir şekilde faiz asla ve asla tahakkuk ettirmeyeceğiz. Yurttaşlarımız bir yıl içerisinde pandemi devam ederse ki daha uzun süre içerisinde belediyelerimize normal e, faizsiz emlak vergilerini ve çevre vergilerini arzu ettiği zaman yatırabilirler. Bütün büyükşehir belediye başkanlarından önemli beklentimiz budur.
Bir başka konumuz da şu, G S M operatörleri var. Bu telefonlar şu anda en fazla parayı kazananlar, şu anda en fazla ekonomik olarak artı elde edenler, bütün bu G S M operatörlerinden ricamız hiç olmazsa pandemi süresi içerisinde bu telefonlara belli bir oranda bugün itibariyle lütfen ve lütfen belli bir oranda tenzilat yapmanızı sizden önemli beklemekteyiz. Önemli beklemekteyiz çünkü telefonların çoğu kapalı, çoğuna haciz gelmek üzere, çoğu bankalardan kullanmış olduğu kredileri bittiği için telefonları da kapanma tehlikesiyle karşı karşıya. O nedenle G S M operatörlerinden beklentimiz mutlaka en az yüzde on beş olmak üzere mutlaka kendi tüketicilerinize böyle bir e, tenzilat yapmanızı sizden bekliyoruz. Kaldı ki telefon kapalı kaldığı zaman da hiçbir anlamı olmaz. Telefon açık olursa sizin de tekrar o çarkınız çalışmış olur. Bu samimi isteğimizin bütün G S M operatör, operatörleri firmalar tarafından dikkate alınmasını önemli beklemekteyiz. Bir başka önemli konumuz da aşı konusunda biraz geç de olsa özellikle Almanya'daki bizim Türk hocalarımızla anlaşılması bizim için de son derece değerlidir. Altını çiziyorum. Keşke biraz daha önce olsaydı. Keşke ülkemiz aşılamayı bir an önce bitirseydi de Avrupa'daki birçok ülke aşılamayı bitirdiği için normal hayata geçtiler. Biz şu anda henüz normal hayata geçemiyoruz. Ama hayırlı bir iştir, güzel bir girişimdir. Türkiye Değişim Partisi olarak aylardan beri aşılamanın bir an önce yapılması, her türlü fedakarlığın yapılarak ekonomik mutlaka aşılama konusunun en ön gün, gündem maddesi alınması ile ilgili çağrılarımız dikkate alınmıştır. Ama burada da beklentimiz şudur. Mutlaka ve mutlaka açık, net, şeffaf Almanya ile yapılan e, anlaşma yüz yirmi, e, yüz yirmi bin, yüz yirmi milyon adet. Bu bizim için çok önemlidir. Ne zaman gelecek? En son ne zaman bitecek? Kasım ayı olması biraz uzun bir süre. Daha öne çekme imkanı var mı? Kamuoyunun bunları da açık ve net bir şekilde bilme hakkı vardır. Şeffaflık ve güven duygusu her şeyden de önemlidir. O nedenle bu aşılamanın en önemli konu olduğunun altını bir kez daha çizmek istiyorum. Bir kez daha on altı aydır kapalı olan işletmelerin mutlaka açılmasını talep ediyoruz.
Pandemi koşullarına uymak kaydı şartıyla on altı aydır kapalı olan işletmelerin çok büyük bir ekonomik kriz yarattığını, bu ekonomik krizin de daha da derinleşmesini arzu etmediğimizi, burada da bu on altı aydır açılamayan işletmelerde çalışan yerlerde büyük bir ekonomik kriz olduğunu da görüyoruz. Sefa Bey, Rusya konusu önemlidir. Rusya ile ilişkilerimizin en iyi noktada olması Türkiye için olmazsa olmazdır. Rusya ile yıllardan beri derin siyasal, sosyal, ekonomik, turizm açısından da önemli çalışmalarımız olmuştur. Narenciye açısından önemli çalışmalarımız olmuştur. İhracatla ilgili önemli çalışmalarımız olmuştur. Şu anda Akdeniz bölgesindeki binlerce yurttaşımız Rusya ile ilişkilerin düzelip binlerce işletmenin Rusya'dan tekrar ülkemize turist gelmesini arzu etmektedirler. O nedenle Rusya ile olan ilişkilerimizin en iyi noktaya gelmesi için bu çalışmaların da başlatılmasını ben önemli beklemekteyim. Türkiye Değişim Partisi olarak Rusya'da dahil olmak üzere birçok ülkeyle siyasal, sosyal, ekonomik ülkemizin gelişmesi ve güçlenmesi için diğer ülkelerle işbirliğinde olduğu gibi Rusya ile de işbirliğine son derece sıcak baktığımızı ifade etmek istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sağ olun arkadaşlar. Şimdi sorularınızı alalım.
İlk olarak Denizli'ye hoş geldiniz Sayın Genel Başkan. Ee, teşkilatlanma durumumuzla alakalı biraz önce de konuşmuştuk ama e, durum nedir? E, dışında e, ittifak çalışmalarıyla alakalı bir süreç işliyor mu? Görüşmeler yapıyor musunuz? E, eğer açıklama şansı var.
Evet, şu anda şu anda çok kısa süre içerisinde kurulan, şöylesine bir baktığımız zaman iş günlerini seksen doksan günlük bir siyasi partiyiz. altmışa yakın ilimizde teşkilatlarımızı süratle tamamladık. Birçok ülkede teşkil, birçok ilçelerde teşkilatlarımız oluştu. Türkiye Değişim Partisi dipten gelen bir dalgadır. Türkiye Değişim Partisi inançlı, kararlı, verimli ve uyumlu, Atatürk milliyetçiliğini savunan, inançlara saygılı laikliği savunan, üretimi destekleyen, alın teri ve emeğin yanında her zaman olan, evrensel hukuk kurallarına uyan, hudut ve bayrak birliği diyen, önce devletimiz sonra partimiz diyen Türkiye Cumhuriyeti'nin en demokratik kitle partisidir. Niye demokratik kitle partisidir? Öbürlerimizden farkımız nedir? Türkiye Değişim Partimizde Teşkilat başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, il yöneticilerimiz, ilçe yöneticilerimiz, değişim gençleri ve değişim kadınları genel başkanı arzu ettiği anda değiştirebilirler. Bir genel başkan partisini iki genel seçim iktidara taşıyamıyorsa, iki genel seçim partisini iktidara taşıyamıyorsa görev otomatikman bir başka arkadaşına bırakıyor. Her şeyimiz tüzükte yazılı. Gene biz Türkiye Değişim Partisi olarak partimizde delegelik sistemini kaldırdık. Delege ağalığına son verdik. Genel başkanı bin üç yüz tane delege değil. Genel başkanı önce partimize kayıtlı. Allah'ım izin verirse, yurttaşlarım takdir ederse önce partimize kayıtlı binlerce üye, Allah'ım izin verirse daha sonra da milyonlarca üye seçecek. Burada sormak isterim Denizli'den. Bir genel başkan partiye kayıtlı kendi üyelerine güvenemiyorsa milletine nasıl güvenecek? O nedenle ben partiye kayıtlı üyelerime ve de milletime sonuna kadar güveniyorum. Çünkü Türkiye Değişim Partisi gerçekten hudut ve bayrak birliği diyen, Atatürk milliyetçiliğini önde tutan, Türkiye Cumhuriyeti'nin örfüne, töresine, geleneklerine bağlı, inançlarına saygılı en demokratik kitle partisidir. Evet. Buyurun.
Ahmet Yedali Göğen Haber. İki soru sormak istiyorum. Birinci sorum, pandemi sürecindeki uygulamaları adaletli buluyor musunuz? Ve esnafın bir kısmını intiharlardan siz bahsettiniz. E, Son günlerin moda sorusu, siz hakkınızda helal ediyor musunuz? İkinci sorum, daha önce de partileşmek için yola çıktınız. Birçok ilde örgütlendiniz ama sonra bu örgütlenmeyle birlikte işe ara verdiniz. Bu anlamda neden ara verdiniz? Şimdi neden hızla yola devam ediyorsunuz?
Evet Ahmet Bey, çok teşekkür ediyorum. Tecrübenize, bilginize, size çok inanıyoruz ve güveniyoruz. Pandemi süresi içerisinde ilk altı ay iktidarın uygulamaları, bakanlığın uygulamaları son derece yerindeydi. Ama süreç, süreç uzayınca sıkıntıları da beraberinden geldi. Mesela keşke bu iki tane Türk hocamız aşıyı buldular. İşte Türkiye Değişim Partisi iktidarında beyin göçü olmayacak. Üniversitedeki evlatlarımıza, gençlerimizin olanaklarını ve imkanlarını muhteşem bir noktaya taşıyacağız. Keşke biz o iki tane hocanın olanaklarını, imkanlarını taşısaydık da sonuçta ne var? Formülü onlar buldu ama onun bir ön yatırımı olacak. Ön yatırımına Türkiye Cumhuriyeti e, iktidarları para yatıramadığı için adam gitti, Almanlarla beraber oldu ve çıkardı. Gene iki tane Türk olarak biz ondan gurur duyuyoruz. Ama keşke o aşı Türkiye'de olsaydı ve biz o aşıyı Türkiye'den bütün dünyaya gururla ve onurla verebilseydik. İşte orada bile geç kaldık. Yani şu aşılama işi inanın ki şu ana kadar bitmesi lazımdı. Ee, çevrenizde İnşallah Covid'e hiç yakalanan olmasın ama Covid'e yakalanan hastalarımızın neler çektiğini biliyoruz. Burada da ne yazık ki biraz geç kaldık. Şu anda bile benim beklentim ve talebim Denizli'den bu Kasım'a niye kalıyor? Kasım'a kalmaması lazım. Bir an önce gelip hayatın normalleşmesi lazım. Ben çok dolaşıyorum. Türkiye'nin her tarafına gidiyorum. Şu aşağı yukarı e, yetmiş beş günlük süre içerisinde herhalde üç yüz elli kilometre, üç yüz elli bin kilometrenin üzerinde kilometre yaptım. E, otuzun üzerinde ili dolaştım. Akşam da tekrar Uşak'ta ve Manisa'da olacağım. Ben yurttaşlarımın neler çektiğini görüyorum. Esnaflarımızın neler çektiğini görüyorum. Buradan bir kez daha Denizli'den sesleniyorum. Allah'ım devletimizin ışığını ve esnaflarımızın ışığını inşallah hiçbir zaman söndürmez. Evet. Buyurun.
Efendim, e, tüm Türkiye şimdi e, bu dönemde dizi izler gibi Sedat Peker videoları izliyor. E, bugün sabah da tekrar e, yayınladığı, yeni yayınladığı videosunda e, Uğur Mumcu cinayetiyle alakalı e, Mehmet Ağar'ı işaret etti. Ayrıca uyuşturucu ticaretiyle alakalı da çok önemli isimlerden e, bahsetti. Siz bu konuyla alakalı neler düşünüyorsunuz?
Ee, şöyle, Türkiye Cumhuriyeti hukuk devleti, Türkiye Cumhuriyeti e, hukuk devletinin dışına asla çıkmaması lazım. Bizim Türkiye Değişim Partisi olarak inşallah iktidarımızın ilk yüz gününde öylesine bir hukuk reformu yapacağız ki senin hukukun benim hukukum olmaz. Öylesine bir hukuk reformu yapacağız ki Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de hangi hukuk sistemi varsa bize de hukuk sistemi gelecek. Büyük adliye binaları yapabiliriz ama oralara adalet koyamıyorsak adliye binalarının hiçbir anlamı yoktur. Türkiye Değişim Partisi iktidarında Ahmet'e Mehmet'e göre hukuk olmayacak. Türkiye Değişim Partisi iktidarında bazen bakıyorsunuz diyorlar ki işte Avrupa Birliği şu kanunu istediği için biz çıkarıyoruz. Bunlar beni alabildiğini üzüyor. Biz Avrupa Birliği kanunu istediği için çıkarmamalıyız. Türkiye Cumhuriyeti'ne lazım olduğu için o kanunu çıkarmalıyız. Ve biz ülkemizi geliştirmek, güçlendirmek istiyorsak, istiyorsak e, küresel ekonomi değil, küresel demokrasiye ihtiyaç var, küresel hukuka ihtiyaç var. Öncelikle biz Türkiye'nin hukuk devleti olduğunu, hukuk önünde hiç kimsenin ve hiç kimsenin bir ayrıcalığının olmaması gerektiğini, çünkü hukuka güven kaybolursa, adalet kaybolursa o ülkede huzur olmaz. Adalet kaybolursa hiçbir yatırımcı da o ülkeye gelmez. O nedenle Türkiye Değişim Partisi'nin görüşü bu konuda nettir. Evrensel hukuk kurallarına uyacağız. Hukuk Ahmet'e göre, Ahmet'e Mehmet'e göre olmaz. Hukuk herkese göre olur. Bir de öyle bir şey yapacağız ki iktidarımızda bütün siyasi partileri parlamentoda bulunsun bulunmasın, bütün sivil toplum kuruluşlarını, bütün üniversitelerdeki hukuk hocalarını, doçentleri, yardımcı doçentleri, hukuk profesörlerini alacağız. Öylesine bir hukuk sistemi yapacağız ki bunların hiçbiri konuşulmayacak. Üzüntüyle izliyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, e, Türkiye'de biliyorsunuz yaklaşık kırk yıldır bölücü ve ayrılıkçı terörle mücadele ediyor ve buraya milyarlarca dolar gidiyor.
Buyurun, buyurun.
Türkiye, e, ülkenin kaynakları buraya aktarılıyor diyebiliriz büyük oranda. E, son zamanlarda da özellikle kırmızı listede yer alan birçok terörist e, yok edildi. Siz e, bunu nasıl görüyorsunuz? Siz iktidara gelirseniz bölücü ve yıkıcı bu faaliyetlerle nasıl mücadele edeceksiniz?
Evet, değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin en önemli ekonomilerinden bir tanesi barış ekonomisidir. Bugün bakıyorsunuz, milyarlarca çoluğumuzun çocuğumuzun nafakası ne yazık ki teröre gidiyor. Biz Türkiye Değişim Partisi olarak kendi iktidarımızda ana fikrimiz şudur: Türkiye'nin ve dünyanın her noktasında silahlar gitmeli ve mutlaka ve mutlaka barış gelmelidir. Biz barışa barışa büyüyeceğiz. Barış ekonomisini de en ön planda tutacağız. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Mehmetçiğimiz, onlar bizim evlatlarımız. Mehmetçiğimiz sizin komşunuz. Türk Silahlı Kuvvetleri hiçbir zaman silahını doğrultmak istemez. Hiçbir zaman silah kullanmak istemez. Emniyet mensuplarımız hiçbir zaman silah kullanmak istemezler. Ama bayrağımıza ve toprağımıza gasp etmek isteyenler bilsin ki atalarımızın, dedelerimizin, ecdatlarımızın bize bıraktığı o bayrak ve toprak tehlikeye düştüğü zaman binlerce Mehmetçik o anda görev başındadır. Türkiye Değişim Partisi olarak biz silahların gidip barışın gelmesini arzu ediyoruz. Her siyasi partinin de terörle arasına duvar örmesini mutlaka bekliyoruz. Evet, buyurun.
Sayın Başkanım, Cumhurbaşkanı adayı olacak mısınız? Cumhurbaşkanı adayı olursanız da ittifak oluşturduğunda ittifakın adresi neresi?
Veya ekleme yapabilir miyim? Biraz önce de sormuştum Ahmet abi, hemen kısa bir ekleme.
Estağfurullah.
Ee, Türkiye Değişim Partisi ittifak görüşmelerine e, açık mı, kapısını açık tutuyor mu yoksa kapalı mı?
Ahmet Bey, başka soru soracak mısın?
Yok, sormayacağım. Ben Cumhurbaşkanı adayı olacak.
Sağlık zaten iyi değil mi Ahmet abi?
Çok.
Ben de bekliyordum Ahmet abi acaba ne zaman bu esas ana konulara girecek. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, biz arkadaşlar farklı bir siyasi partiyiz. Biz e, e, iktidar ya da devletimizi yönetenler yansın, bassın, kül olsun da biz iktidara gelelim düşüncesi olan partiyiz. Biz sorumluluğumuzun bilinci içerisinde bir siyasi partiyiz. Bu konuda teşkilat başkanlarımla, kurucularımla, genel başkan yardımcılarımla, genel sekreter yardımcılarımızla, genel sekreterimizle yaptığımız toplantıda ortaya çıkan sonuç şudur. Türkiye Değişim Partisi emektir. Biz önce harekettik, şu anda bereket olduk.
Bizim kökümüz bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz iki bin dört yıllarına dayanıyor. Yılların burada bir mücadelesi var. Bir siyasi parti kurmak için baş kaldırmak lazım, mücadele vermek lazım. Ben parti kuruyorum demekle parti kurulmaz. Hedefin nedir? Baş kaldırmıyorsan ve haksızlıklara baş kaldırmıyorsan, haksızlıklara boyun eğiyorsan senin peşine kimse gitmez. Türkiye Değişim Hareketi yılların emeğidir. Ben o yılların emeğini ilk turda efendim o ittifak burası, bu ittifak burası. İlk turda ittifak isteyen muhalefet partileri kendi oylarına güvenemeyenler, kendi oylarını gizleyenler. İlk turda ittifak isteyen partinin genel merkez yöneticileri kendi koltuklarını korumak isteyenler. Bizim oyumuz belli olmasın da biz biraz daha devam edelim. Yani o partiler Ankara'da on dönüm bostan, yan gel Osman diyenler. Biz onlardan değiliz. Biz Bismillah diyeceğiz. İlk turda Türkiye Değişim Partimizin öyle bir adayı olacak ki bilgisiyle, becerisiyle, yetenekleriyle Şırnak'tan, Batman'dan, Silopi'den, Cizre'den, Mardin'den, Of'tan, Trabzon'dan, Artvin'den, Ankara'dan, Nevşehir'den, Niğde'den, Tekirdağ'dan, İzmir'den, Konya'dan, Deniz'den, Acıpayam'dan, Antalya'dan, Hatay'dan öyle bir güç alacak ki bakacaksınız ki söke söke, fırtına estire estire sandığın dibinden çıkmış gelmiş. Dünyada bunun örnekleri var. Fransa'da bunun örneği var. İtalya'da bunun örneği var. O nedenle biz Türkiye Değişim Partisi olarak ilk turda kendi adayımızla, kendi görüşlerimizle, kendi düşüncelerimizle giriyoruz. Çünkü biz düşünce devrimi yapan bir siyasi partiyiz. Yani biz insanları yıllarca o taraf sağcılar, bu taraf solcular, o taraf o etnik köken, bu taraf etnik köken, o taraf Karadenizli, bu taraf Akdenizli, bu taraf Doğulu diye böldüler. O nedenle biz düşünce reformu yaptık. Sağ elimizle sol elimizi birleştiriyoruz. Vicdan diyen, merhamet diyen, adalet diyen bütün yurttaşlarımızla inşallah el ele, kol kola ve omuz omuz olacağız. İlk turda mutlaka kendi adayımızla çıkacağız. Onun için sevgili arkadaşlar, selam verip selamları almaya geldik. Bereketli sofraları kurmaya geldik. Büyüklerimizin hayır duasını almaya geldik. Renkli halaylarda, renkli halaylarda Denizli, Denizli diye inşallah bir gün coşmaya geleceğiz ve inşallah da bir gün daha çok gönüllerde olmaya geleceğiz.
Bugün tamamen bir kez daha söylüyorum. Zorlu annemize Allah'ımdan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Sizden sonra izin verirseniz Babadağ'a geçeceğim. Ama Denizli'ye uğramadan, Denizli'deki benim aslanlarımı, benim teşkilat başkanlarımı, yiğitlerimi, civanlarımı görmeden gidemezdim. Onun için benim aslanlarıma, yiğitlerime ve civanlarıma da diyorum ki hiçbir zaman bu kapıdan içeri giren bir vatandaşımıza dün hangi partiye oy verdiniz, siz nerelisiniz, hangi etnik kökendensiniz, hangi gruptansınız, bizde böyle sorular yok. Tek sorumuz şu: mutluluğa hoş geldin, berekete hoş geldin, varlığa hoş geldin, güzelliğe hoş geldin. Evet arkadaşlar.
Başkanım, şöyle ben soru da olabilir ama şöyle bir şey paylaşacaktım.
Leman Bey nerede?
Şunu paylaşacaktım. Demin de e, aşıdan bahsettiniz efendim.
Evet, özür dilerim.
Estağfurullah.
Evet.
Efendim ben e, Aydın'da bir gazeteciyim.
Aşı konuşuyoruz arkadaşlar. Tanıyorum, tanıyorum seni.
Evet, Aydın'da e, toplantınıza katılmıştım.
Beraber mi? Bahçeli'ye
Evet, e, buraya da katıldım. Hani dedim, e, sizlere biraz takip edelim diye. Şimdi aşıdan bahsettiniz efendim.
Biraz değil, çok takip edeceksin.
Vallahi zaman bulabildiğimiz kadar takip edeceğiz efendim. E, şunu söyleyeyim, e, akşam televizyonda haberlerde izliyordum. Dediler ki Almanya Türkiye'den gelen turistler için aşıya BioNTech aşısı olanları Almanya alacak. Sinovac Çin aşısı olanları da almayacak ve alırsa da karantina süresi uygulayacak. Peki burada bir fren yok mu efendim? Biz Çin aşısını olduk, şimdi Almanya'ya gireceğiz, giremiyoruz. İlle BioNTech diyorlar. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben buna son derece üzülüyorum. Bilim adamlarının vermiş olduğu karara uymak lazım. Dünya Sağlık Örgütü bir aşıyı onayladıysa o aşı üzerinden de e, ticari polemik yapmayı e, asla doğru bulmuyorum. İnsan haklarına da aykırı olarak görüyorum ve bunlardan dolayı da çok üzülüyorum. E, bizim buradaki ölçümüz şudur. Dünya Sağlık Örgütü'nün onaylamış olduğu aşı hepimiz için geçerlidir. Yurttaşlarımız bu noktada lütfen sıkıntıya düşmesinler, aşılarını olsunlar.
İşte aşı olacak da buradaki ayrım biraz insanların ticaret ayrımı onu vatandaşlar yapıyor.
İşte ona, ona üzülüyorum, ona, ona, ona çok üzülüyorum ve böylesine bir olayı...
Evet.
Evet, onun için yani ben aşının insani boyutları olması gerektiğini şu ortamda aşının da giderek ticari boyutlarının konuşulması alabildiğini bulunmaktadır. Peki değerli arkadaşlarım, çok teşekkür ediyorum. Var mı? Çekti mi sana?
Şey, e, Sayın Başkanım, e, teşkilatınız sizi heyecanla bekliyordu.
Canım söyleyin.
Ön, e, erken geldiniz ama fotoğraf, toplu fotoğraf alsak teşkilatınızla sizi, teşkilatınız.
Evet. Teşkilatlarımızda kapıda muazzam fotoğraflar alacağız.